Fenerbahçe'de Jose Mourinho için bomba iddia. Avrupa ekibinden sansasyonel hamle. Süper Lig'in otuz ikinci. Kayserispor ile üç üç berabere kalan Fenerbahçe, şampiyonluk yarışında kritik bir puan kaybı yaşarken Jose Mourinho eleştirilerin hedefinde yer aldı. Portekizli teknik adamın geleceği için sürpriz bir iddia gündeme geldi. Trendyol Süper Lig'in otuz ikinci haftasında Fenerbahçe, Kayserispor'u ağırladı. bir sıfır geriden gelerek üç iki öne geçen Fenerbahçe, maçın son dakikalarında Talha Sarıaslan'ın golüne engel olamadı ve sahadan üç üç berabere ayrıldı ve zirve yarışında Galatasaray'ın beş puan gerisine düştü. Sarı lacivertli kulübe büyük umutlarla gelen Portekizli teknik adamın şampiyonluk yolundaki başarısı ve aldığı sonuçlar tartışılmaya devam ediyor. altmış iki yaşındaki deneyimli teknik direktör Türkiye Kupası'nda Galatasaray'a, Avrupa Ligi'nde ise Rangers'a elenmişti. Son olarak Kayserispor maçında alınan beraberlik sonrası Galatasaray'la puan farkının açılması eleştirileri beraberinde getirdi. Sürpriz talip. Teamtalk'ta yer alan habere göre Rangers bu yaz yüksek profilli bir teknik direktörle anlaşmaya çalışacak. Steven Gerrard'ın gündemde olduğu belirtilirken Jose Mourinho için de sansasyonel bir hamlenin mümkün olduğunun altı çizildi. Mourinho, Rangers'ın yeni sahiplerinin kendisine takımı yeni takviyelerle destekleme sözü vermesi halinde İskoç ekibinin başına geçmeye sıcak baktığı da iddia edildi. Henüz temaslar başlamadı. Mourinho, Rangers'ın yeni sahiplerinin kendisine takımı yeni takviyelerle destekleme sözü vermesi halinde İskoç ekibinin başına geçmeye sıcak baktığı da iddia edildi. Henüz temaslar başlamadı. Mourinho'nun Rangers'ın kendisini istemesi halinde ilgileneceğini ancak İskoç ekibinin henüz Portekizli teknik adamla temasa geçmediği de belirtiliyor. Rangers UEFA Avrupa Ligi son on altı turunda Fenerbahçe ile karşılaşmış ve Sarı lacivertli ekibi elemeyi başarmıştı.